Hiva, civcivleri niye içeri getirmişsin sen? Bu civcivlerin koltukta ne işi var Hiva? Arin, civcivler mi gelmiş?
Karnı ağrıyor, kızıyor.
Bak bu çok yemiş, karnı çok şişmiş. Hiva, bunu rahatsız etmeyelim. Aa, yere indirin bakayım, getirin bakayım. Ya. Yere bırak onları. Gel bakayım buraya. Ay, ay. Dur bir sakin olun, bağırmayın, korkutmayın. Dur, Arin öpecekmiş, dur. Öp. Ay, bir daha öp. <laughs> Arin hiç korkmuyor, değil mi Arin?
Ben de korkmuyorum artık.
Sen de öp bakayım. Ay çok tatlı, baksanıza, küçücük.
Arkadaşlar bak dönüyorum.
Hayır, gözünü elleme kızım, hayır.
Arkadaşlar e, anne bak dur, e, ben onu e, kucağına almıştım ki böyle e, bu, burasını e, gözüne soktu.
Aa, neden yaptın?
Neden?
İsimleri ne olsun Hiva?
İsimlerini koyduk.
Ne oldu, kaçıyor mu civcivler senden? Ablası getir bir kere öpecekmiş. Civciv kaçıyor ondan. Bak bak bak. Ay, öptün mü? Çok tatlı değil mi Arin?
Boyu sıkılıyor, sıkıyoruz.
Sıkma öyle kızım, sıkma. Onlar daha küçücüklerdi. Gel gel gel.
Şu ayı gibi şu ayı.
Bu çok şişko bak, tombiş tombiş. Aa, o biraz daha zayıf.
Bak. Hı?
Bakayım.
Benim kadar.
İndir bakayım. Arin öpmeye doyamıyor, doyamıyor Arin. Bak bak bak. Çok tatlı Arin. Şimdi civcivlerle oyun zamanı mı? Civcivler bahçede bayağı gezdiler. Karınca yediler civcivler.
Evet, o yemeklerimizi yemiyor.
Yemek yemiyorlar, yemlerini yemiyorlar, karınca yiyorlar.
Evet,
Ama hep öpmekle olmaz ki annem. Sev onu. Sev Arin, sev. Okşa bak, çok tatlı. Bak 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 bak, sev onu. Hadi sev. Dolabın altına girecek. Hayır, çıkaramayız seni sonra. Gel bakayım buraya. Sen de gel. Dur. Arin hem almak istiyor hem de korkuyor. Cici.